Ceren yalvarırım.
Ama
Aa, arka plan tatlı oldu ya.
bak ben ortaya namusumu koyuyorum.
7. sınıf olduğumu öğrenecekler.
Ay,
Ama dövmesin beni şimdi.
Oğlum videoyu başlatmış. <laughs>
Ne?
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ceyda, Ceyda Bahar Alkan. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle farklı bir seriye başlıyoruz gibi. <laughs> Şöylelikle yalnız nasıl güzel bir kelimeyse. Benim önümde bir aylık bir tatilim var. Sizin 15 tatiliniz benim için bir aylık bir tatil. Hazırlık sınıfında olduğum için. Dolayısıyla önümüzdeki bir aylık tatilde <laughs> kendimize bir şeyler katmamız ve bu bir aylık tatili iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Bu yüzden ben de sizle beraber böyle bir seri yapabileceğimizi düşündüm. Önümüzdeki bir aylık süreçte her gün video atamam büyük ihtimalle ama yaklaşık 2 ya da 3 güne bir günlerimi sizinle paylaşacağım. Bugün de gündemimizde birazcık bir şeyler var. <laughs> Bir tane koçluk görüşmem var. Şu an direktmen İngilizce çalışmakla başlayacağız. Aynı zamanda her gün 1 ya da 2 saatliğine bir İngilizce çalışması olmak durumunda. Çünkü öğretmenlerimizin dediğine göre eğer bu bir ayı sadece yatarak geçirirsek İngilizcemiz iyi bir şekilde gerilermiş. Bu yüzden benimle aynı zamanda İngilizce çalışacaksınız. Yeri geldiğinde İngilizce diziler izleyeceğiz. İngilizce şarkılar dinleyeceğiz. BBC İngilizce 6 Minutes dinleyebiliriz yatmadan önce. Verimli geçirmeye çalışacağız. <laughs> Aynı zamanda biraz eğleneceğiz, gezeceğiz. Onun dışında güzel haberi vereyim. Şu anlık yaz okuluna kalmıyorum <laughs> arkadaşlar. 80 puan toplamam gerekiyordu geçebilmek için. Birinci seviyeden üçüncü seviyeye. 83'le geçtim. <laughs> Benim için gayet güzel. O açıdan da mutluyum. Şu an elimizden geldiğince kendimize bir şeyler katacağız. Şurada ufaktan gördüğünüz İngilizce kitaplarım var. Okulun bize... Göremiyor musun? Bir saniye. Reklam olur mu acaba bunlar? Okulun bize ücretsiz olarak verdiği. Yani bunlar işlediğimiz kitaplardan ayrı. Bunları kullanmayı düşündüm. Onun dışında normal Türkçe okuma kitabım var. Bunu okuyacağız. Bu şekilde benimle spora geleceksiniz ve eğleneceğiz. Aynı zamanda şu an aile evindeyim. <laughs> Yani evin diğer bölgelerinde bir sürü insan var. Ama şu an hiçbiri çıkmaya hazır değil ve şunu da söylediler. Üç kardeşiz, üç kız kardeşiz. <laughs> Bir tanesi 7. sınıf burada ortaokul okuyor. Diğeri de ablam Eskişehir Osman Gazi'de okuyor. Yani daha benimle aynı anda girdi. O bir sene mezuna kaldı. Onu da umarım diğer videolarda ağırlarız, sohbet ederiz. Güzel olur. Umarım sizin için de keyifli bir video olur. Aynı zamanda güzel bir seri başlangıcı da olur. Şimdi direktmen İngilizce çalışmakla başlıyoruz. Ve aynı zamanda şunu da söylemek isterim ki arkadaşlar, bugün günlerden salı. <laughs> Ve saatimiz, şuradan bakmam gerekiyor sanırım. Evet, bakamadım. Olsun.
Büyük ihtimalle 11.30-12'ye geliyor. Bunların hiçbiri önemli değil. Günümüzün pazartesi olmasına gerek yok. Saatimizin sabah 6 ya da 8 olmasına gerek yok. Biz ne zaman başlarsak o zaman bir şeyleri yapmış olmaya direktmen başlayacağız. Biz bu saatte başlıyoruz. Olabilir. Yapacağız ve olacak. Bu yüzden kalkıp bir şeyler yapmaya başlamamız gerekiyor. Aynı zamanda lütfen derslerinizi bırakmayın. Derslerinize asılın. Siz ne zaman başlarsanız zamanı ve mekanı neresi olduğu önemli değil. Vaktiniz az kaldı. Lütfen güzel çalışın ve benimle eğlenmeye bakın. Aynı zamanda bu bir ay sadece ders, günlük vloglar değil, bir sürü içerik atacağım. <laughs> Bu yüzden Instagram ve YouTube sosyal medya hesaplarına bakabilirsiniz. Aktif olmaya çalışacağım oralarda. Şimdilik başlayalım. Umarım eğlenirsiniz. Kendinize iyi bakın. İzlemekte kalın.
I've been some crazy since the day I was born. I've done some things that you just couldn't ignore. It's the chase and the haste of all I adore. But you got me where you want me, so just give me some more. It's like, it's just my wild side. It's a state of mind. It's just my wild side.
Umarım arkadan şu an kardeşimin açtığı K-pop müzik videolarının sesleri çok gelmiyordur. <laughs> Arkadaşlar yani yaklaşık 1,5 saattir ders çalıştım. İngilizce. Sonra çok sıkıldım fark ettim. Yeterli. 1,5 saat gayet yeterli. Hazırlık sınav senesi için. Birazcık ev işi yapmamız gerekiyor. Yerlere makine falan tutulacak. Ama siz oraları görmezsiniz muhtemelen. Onları <laughs> çekmekle uğraşmam çünkü. Onu yaptıktan sonra spora geçeceğiz. Sporu çekerim. Aynı zamanda daha spora yani kayıt olmadım spor salonuna ama zaten geçen yaz tatilinde gittiğim yer. Yani direkt gireriz diye düşünüyorum. Aynı zamanda yolda da zaten konuşuruz. Anlatacağım bazı şeyler var bu spor hakkında. Sonrasında bir tane koçluğum var ama da öğrenci mesajlarımı görmediği için daha saati kesin değil. Yani normalde koçluk öğrencileriyle beraber günlerimiz kesin oluyor. Yani sabit günlerimiz oluyor ama saatleri değişebiliyor. Benim işlerime göre, onların işlerine göre falan. Dolayısıyla cevap almayı bekliyorum. Bilgisayarımı yanımda taşırım. Aynı zamanda şöyle bir şey oldu. Akşam akrabalarla olan bir yemek var, buluşma var. Oraya gideceğim. Yani oradan belki ufaklıklarla çekebilirsem çekerim. O da tatlı olur. Ama akşam öyle bitireceğim. Yani akşam orada olacağım. Yani şu an koçluğumuz var, sporumuz var. Ondan sonra <laughs> aile buluşmasına kaçacağım. Bugünlük planımız böyle. Merhaba.
Videoyu başlattım zannetmiştim. Bir gıdım başlatmamışım. 4 dakika konuştum gerçekten. Kime ne anlattım şu an hiçbir fikrim yok. Spora gidiyoruz. Varmamız az kaldı. O yüzden sanırım bittikten sonra konuşacağız. Daha önce gittiğim spor salonu, en azından onu söyleyebilirim. Ve burayı tercih etmemin sebebi boş olması. Ablam da gidiyor bir tane. Onun da gittiği var ama orası yani sabah gitmene rağmen 3-5 kişi oluyor. Bu 3-5 kişi bana batıyor. <laughs> Diyorum kimse olmasın, istemiyorum. Hem böyle olunca oradaki antrenörler, yani antrenör mü deniyor? Yani bilgisizlik yani böyle PT'ymiş gibi daha rahat, böyle personal trainer'mış gibi ilgilenebiliyor. Ondan hoşlanıyorum. Ve zaten bugün ilk gün, normalde saat şu an çok geç oldu. 4:30 oldu. Bir dahaki günlerde bu kadar geçe bırakmam büyük ihtimalle. Ama zaten bugün ilk gün de ben bir saat falan yürüyeceğim. Ona gideceğim, yürüyeceğim. Buna gideceğim, süreceğim bisiklet. Yani sadece yürüyerek geçecek ve ben baştan sona full dizi izleyeceğim. Öyle olduğunu bildiğim için <laughs> en azından ilk gün aradan çıksın. Ya bu arada kesinlikle doğru olan, ona hiçbir şey demiyorum. Yani 3-4 ay spordan uzak kalmış birinin gidip zaten direktmen yani hareketlerden başlaması zaten vücudunu mahvediyor. Onu da deneyimledim. Ama <laughs> yine de bir haftanın geçmesini beklemek zor oluyor. Bulutlar da çok güzel. Şimdi su alacağım. Sonra yakam da yamuk duruyor. Neyse. Biraz spordan çekebilirsem çekerim. Sonra buradan çıkarız. Koçluk görüşmem de iptal oldu bu arada. Onu da söyleyeyim. Yani bugün yapamayacağız. Bugün sadece spor kaldı. Sonra gezmek kaldı. <laughs> Şimdi spordan görüntüler görürsünüz ve sonrasında sporu değerlendirmesini tekrar yaparız. Çünkü video kesildiği için. Şimdilik o yüzden öpüyorum. Bay bay. Selam. Spordan çıktım şimdi. Gayet güzel geçti. O yüzden mutlu hissediyorum. <laughs> Bugün ilk günde ve böyle dışarıdan çok ses geliyor. Biraz yüksek sesle bağırıyorum. Ve motorlar çok şey yapıyor. Çünkü ana yola yakınız. Motorlar çok geçiyor hız yaparak. Oh.
Bugün spora uzun süre sonra ara verip tekrar başladığım için ve benim biricik hocam <laughs> sürekli sadece yürüterek başlatıyor. Yani yaklaşık 2, 3 hatta 4 gün, 4 gün sadece kardiyo yapıyoruz. Bu normal, okey. <laughs> Ama sonra bazen sıkılıyorum. Birileri geliyor tam. Ama olsun, film izliyorum falan, güzel geçiyor. Ve şey hissettim böyle, o spor yaptığında o enerji bitikliğini <laughs> sana verdiği zevk. Güzel geldi, eğlenceliydi. Özlemişim bayağı. Aynı zamanda ben buraya gelirken çektiğim, yani yaklaşık 4 dakika konuştuğum video çöp olduğu için orada anlattığım şeyleri tekrar anlatacağım. Ben ne güzel oturmuştum orada, böyle size bir sürü şey anlatmıştım. Önce şeyden bahsedeyim, kendi spor serüvenimden bahsedeyim, bu fitness olayı. Sınav senesinde gitmiştim. Aralık, Ocak gibi. Hatta Kasım, Aralık da olabilir. Yaklaşık 2 ay gittim. Gayet de güzel geçti ve şeydim hani, böyle kar, çamur demeden botlarım bir elimde, spor ayakkabılarım bir elimde gidiyordum bayağı. Sonra 2 ay sonra bıraktım. Yani önce dereceyi yapayım diye düşündüm. Bu arada videoya <laughs> dışarıdan gelenler de varsa YKS 2024 Türkiye 15.siyim arkadaşlar. Sözelde eşit ağırlık 133.süyüm. Yani sınav senesinde spor da oluyor. Ama 2 ay, onu da belirtelim. Sonrasında sınavdan sonra Eylül ayı gibi başladım. Orada bir ay gittim. Orada bir ay gitmemin sebebi de okulda devam ederim diye. Aynı zamanda Koç Üniversitesi'nde şu an hazırlıktayım, işletme bölümünde <laughs> okuyacağım seneye. Yani bölüm işletme. İyiyim. Okulda devam ettim. Etmedim değil. İlk gün yerleştim. İkinci gün direkt spor salonunu aradım, buldum ve Batı yurdunda direkt spor salonuna gittim bu arada. Çok güzel devam ediyordu ama sonra şunu fark ettim. Bacak günlerim çok verimsiz geçiyordu. Çünkü bacak aletlerinden birkaç tanesi sıkıntılıydı. Aynı zamanda son gittiğim gün özellikle yapmaya çok zorlandım ama yapmam da gereken hareketlerden bir tanesinin olduğu bölüm olduğu gibi yoktu. Yani direktmen kaldırmışlar. Büyük ihtimalle tamirat için götürmüşler. Hevesim kaçtı <laughs> doğal olarak. Bakıyorum bakıyorum aradığımı bulamıyorum ama dışarıda çok insan var, biraz utanıyorum neyse. Öyle ara verdim. Bir daha da başlayamadım. Ama şu an bir aylık tatilim var. Ve bence şu an başlayabilirim, yapabilirim, gayet güzel. Bu bir ayı deneyeceğiz beraber. Ve bu sefer umarım bizim okuldaki, yani yurttaki spor salonu biraz daha düzelir ve oraya da iyi bir şekilde devam ederim. Bu sefer aralık yani boş bırakmak istemiyorum, ara vermek istemiyorum. İlk gün böyleydi. Şimdi babaannemlerin yanına gidiyorum. Kalabalık aile buluşması var. Ufak kuzenlerim var.
Allah'ım yurdum insanı. Hoş. Öyle. Bugün ilk günümüz gayet güzel geçti. Babaannemden orada belki çeker miyim bilmiyorum. Ama akşam orada olacağım. Yemek falan yeriz. Belki ufak bir kesit gösteririm. Belki ablamla kardeşim gösteririm. Bu videoda olmazsa ilerleyen zamanlarda gösteririm. Aynı zamanda önümüzdeki bir ay çok fazla aktif olabileceğim. Çünkü evdeyim ve yani YKS içeriği de çok fazla gelecek. Hatta TikTok video atmamla ilgili ciddi baskı yapılıyor bu konuyla alakalı. <laughs> Belki TikTok'ta atarız bir şeyler. Instagram'da da daha aktif olacağım. Orada da soru cevap yaparız. O yüzden zaten Instagram'dan takip edin. TikTok hesabı açıp oraya atmaya başladığımda oradan da oraya, yani buradan da sizi bilgilendiririm. Takip edersiniz. Şimdi görüşürüz. Ekleme gün sonu değerlendirmesi yaparsam yine yazarım. Yani yine çekerim. Görüşürüz. Tekrardan merhaba. Babaannemler de gayet güzel geçti. Şimdi eve gidiyorum. Hava çok güzel aynı zamanda. Tam böyle yürüyüş yapacak bir hava var. Sabah da öyleydi, akşam da öyle. Umarım vlogdan hoşlanmışsınızdır. Bugünlük bu kadardı. Daha atacağım diğer videoları beklemeyi unutmayın. <laughs> Aynı zamanda her zaman söylüyorum, YKS veya merak ettiğiniz herhangi bir konuda video çekmemi istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Kendinize iyi bakın. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşçakalın.